Ve efendim geldik programımızın en dikkat çeken bölümüne. Son günlerde hepimiz biraz kilo aldık, itiraf etmeliyiz. Ama bunlardan nasıl kurtulacağımızı sevgili program partnerimle her hafta masaya yatırıyoruz. Sizlerden gelen soruları o kadar yoğun bir şekilde gelen sorular var ki bunları inceleyip alt alta üst üste derlediğimiz zaman anladık ki zayıflamayla ilgili kat etmemiz gereken çok yol var.
Evet, bilmemiz gereken çok şey var hocam.
Evet sevgili İlayda'cığım, tekrardan e, zayıflama dünyasında seninle çıktığımız yolculuğa devam edelim.
Edelim.
Peki senin kliniğine, yönettiğin kliniğe ne gelen e, bir danışanın olduğu zaman ilk neyle başlıyorsun? Hangi incelemeleri yaparak başlıyorsun?
Hasta geliyor. Ee, öncesinde zaten biz randevu alma kısmında kesinlikle bir kan tahlili yapıp gelmesini istiyorum. Kan tahlilini inceliyorum. Bir hastalığı var mı, insülin direnci var mı, işte kolesterol değerleri iyi mi gibi gibi. Ondan sonra tartımızı alıyoruz. Kas, yağ, su, sıvı, hastanın her şeyini aslında oradan görüyoruz. Metabolik yaşına kadar hastanın böyle bütün reçetesi benim elimde oluyor aslında. Ee, ona uygun bir beslenme programı. Her zaman söylüyorum, kişiye özel bir beslenme programı yazıyoruz. Ondan sonra, e, fotoğraf odamız var, çekim odamız. Orada çekimlerini yapıyoruz. Çünkü öncesi ve sonrası yapmamız gerekiyor. E, bir iki ay sonra nasıl bir değişim olmuş hasta kendisi de görsün. E, motivasyonuna böyle motivasyon katsın istiyoruz. Sonra, e, diğer tarafta operasyon odamız var. Zaten stüdyomuzda beş tane oda var. E, V I P operasyon odamızda cihazımız var. Oraya geçiyor kişi. Örnek veriyorum, bacak çalışmak istiyor. Bacak bölgesine uygun. Makinede de aslında kişiye özel uygulamalarımız var. Yani spor yapıyor mu ona göre bir seçeneğimiz var. Yapmıyorsa ona göre bir seçeneğimiz var. Level'lardan da ayarlayabiliyoruz. Oradan, e, kişinin, e, cihazda işte ön bacak mesela çalışacak diyelim. Ön bacağını çalıştırmaya başlıyoruz. otuz dakika bittikten sonra da, e, spor ve pilates eğitmenlerimiz o kasa uygun bir, e, çalışma hazırlıyor ve işte bir yarım saatte o kasa uygun çalışma yapıyoruz. Sonra, e, kişi zaten oradan mutlu, e, sıkılaşmış bir şekilde çıkmış oluyor.
Sıkılaşmış bir şekilde çıkmış oluyor. Peki e, genel olarak bir beslenme e, ile ilgili bir genel bir değerlendirme yapıyor musun bu noktada?
Tabii ki yani, e, kişinin bir, mesela diyorum ki ben genelde üç günde ne yedin? Son üç günde bana yediklerini söyler misin diyorum mesela. Kişinin bir ne yediğini, ne içtiğini, aslında nasıl bir hayatı var bunu öğrenmeye çalışıyorum. Nasıl bir yaşamı var bunu görmeye çalışıyorum. Yani, e, ona uygun da bir beslenme programı tabii hazırlanıyor. Çünkü herkesin yaşam şekli farklı. Bunu aslında ben böyle güzel bir tarafta toplamaya çalışıyorum. İşte hayatında sağlıksız şeyler varsa sağlığı katmaya çalışıyorum gibi gibi. Zaten kişi, e, bizim stüdyomuzdaki ortamı da görünce çok motive oluyor. İşte spor odası var, e, orada pilates toplarımız var, circle'larımız var, lastiklerimiz var. E, spor hocalarımızı görüyorlar, pilates hocalarımızı görüyorlar.
Hepsi fit fit böyle güzel güzel çocuklar.
Çok evet, aynen öyle. Zaten ben odada bir güzel konuşuyorum listeyi yazarken.
Derinlemesine iniyoruz detaylarına. Zaten gelen kişiyle beslenmeden de ziyade psikoloji kısmına da biz giriş yapıyoruz.
Orada ikna ve e, bir nevi enerji depolaması, kararlılığını arttırması gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet. Aynen öyle. Motive etmemiz gerekiyor. Danışanlarım hep der bana, ben haftalık görüşme yaparım. Derler ki, e, gerçekten bu haftalık görüşmeler iyi geliyor bize. Çünkü kişi o hafta kaçırdıysa benimle bir görüşüyor, bir daha kaçırmıyor ve motive bir şekilde devam ediyor. Yani o bir hafta bana zarar vermedi diyor, devam ediyor.
Yapılan çalışmaların dışında e, deniz kenarında yaşıyorsa sahil kenarında, e, yok e, başka bir yerdeyse bir sahanın çevresinde yürüyüş yapmak gibi, doğada aerobik sporlar gibi e, bir destekleyen böyle bir aerobik e, egzersizi öneriyor musunuz?
Tabii ki öneriyoruz. Yani biz burada egzersiz hayatınızda olmasın, yürümeyin, koşmayın demiyoruz. Biz daha çok yürümeye, koşmaya vakti olmayanlar, işte, e, ağır tempolarda spor yapmaya zamanı olmayanları stüdyomuza davet ediyoruz. Ve işte orada hem cihazımızla birlikte hem pilates ve spor eğitmenlerimizin desteğiyle birlikte bir ilerleme kat ediyoruz. Tabii ki yürüme imkanı varsa açık havada yürüsün. Yani cihaza girdik, girdikten sonra akşam eve gidip bahçesinde ya da işte sahil kenarında yürüyebilir. Çok da iyi gelir hatta bizden o çıktığı motiveyle daha da motive olur yürümeyle beraber. Çünkü biliyorsunuz spor yapınca kişi kendini daha mutlu hissediyor. Melatonin hormonu da salgılandığı için yani yaptıkça insanın yapası geliyor. Bizim stüdyomuz da öyle. Ekip arkadaşlarımız da çok güler yüzlü olduğu için insanın geldikçe gelesi geliyor aslında bizim stüdyoya.
Çok çok güzel, çok güzel söyledin. Ee, bir de bu noktada doğum yapmış, e, doğum kilolarını üzerinden atmaya çalışan e, ve eski fit formuna dönmeye çalışan annelerimiz var.
Evet.
Ve doğum döneminde anne aşerdiği için o da aşeren zavallı babalar var. Onlar da kilolarını atmak istiyorlar. Şimdi bu noktada e, belki bir sezeryan operasyonu geçirmiş bir e, annemizin ne kadar sonra e, böyle bir e, stüdyonuzdaki tedavi sürecine, zayıflama sürecine katılması gerekebilir?
Yani eğer kişi sezeryan, e, operasyonundan sonra büyük bir ağrısız eğer hissetmiyorsa bir iki ay sonra biz stüdyomuza tekrar davet ediyoruz. Yani, e, emzirme döneminde aslında olmasıyla değil de hani kişi geldiğinde ya benim şu an karnımda bir sıkıntı yok, yaramda bir sıkıntı yok gibi bir şey söylüyorsa ondan yana sıkıntı yok. Ama şöyle bir şey var. Emziren kategorisine girdikleri için emziren anneleri biz dahil etmiyoruz. Yani o emzirme döneminin bitmiş olması gerekiyor.
Evet, emzim.
Söylemek istediğim hani o sezeryanın verdiği ağrıyla beraber.
Ağrılar, kaslar böyle, kaslarda böyle bir e, yeniden dikilmiştir ve e, o primer tamir kendini tam olarak yerine koymuşsa yapılabilir.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Belki burada hekiminden, kadın doğum hekiminden de bir e, olur almak, onam almak gerekebilir.
Evet. Emzirme dönemi sadece bizim için. Hani o dönemden sonra gelmesini çok daha uygun buluyoruz açıkçası. Ki zaten, e, doğum yapmış annelerin çok çok istediği bir operasyon bu. Çünkü o sarkmalar işte, e, Derinin böyle biraz daha işte gevşemiş.
Gevşemiş haliyle birlikte olan o sıkılaşma en çok ihtiyacı olan e, kimseler de annelerimiz, e, genç annelerimizdir.
Aynen öyle. Evet. Aynen öyle.
Peki ileri yaş hastalarımız sürekli e, evde oturmak suretiyle e, kilo alanlar, Covid sürecinde şu anda evlerimizde e, kala kaldık. E, ister istemez de kilo artışı da yaşayabiliyoruz. E, böyle durumlarda ileri yaş hastalarında istediğin e, bir özel tahlil, özel bir tetkik var mı?
Yani kişinin eğer, e, zaten kan tahlili sürekli istiyorum. Yani hele hele, hele ileriki yaşlarda olan biriyle karşı karşıyaysam sürekli istiyorum. Kullandığı ilaçlar benim için önemli. Çünkü besin ilaç dediğimiz o etkileşimin olmaması gerekiyor. Yani birbirini etkilememesi gerekiyor.
Olmalı.
Kişinin kullandığı ilaçlarla beraber ben bunları biliyorum, ona uygun besinler yazıyorum. Yani eğer etkileyen bir besin varsa, örnek veriyorum. Şu an ilk aklıma nar geldi. Canım istedi galiba. Narla eğer o ilacı etkileyecek bir sıkıntı, bir şey görüyorsam narı listeden çıkarıyorum. Benim yasak olarak koyduğum tek şey bunlardır yani o etkileşimin olmaması için. Onun dışında listelerime de yasak koymam. Ama e, yaşlar ve çocuklarda bir tık daha hassas davranıyoruz tabii ki. Çünkü çocukların o hani küçük yaşta psikolojik travma geçirmemesi için ben küçükken işte yasaktı, hiçbir şey yiyemiyordum gibi. Hem bunları yaşamaması için yaşlıların da besin ilaç etkileşimlerine dikkat ederek ilerlememiz gerekiyor. Yani e, derilerdeki o bahsettiğimiz gevşemeleri falan önleyecek çok güzel bir Emslim cihazıyla çalıştığımız için aslında dediğim gibi ekibim, ekibime her zaman e, çok kefilim. Ekibe de cihaza da çok güzel bir ilerleme kaydediyoruz. Yani o yüzden e, gelen e, çok motive çıkıyor. Sadece eve gittikten sonra işte bir ya bozsam mı diyeti gibi düşüncelere girilebiliyor. O noktada ben rahatsız ediyorum. Arıyorum genellikle nasıl gidiyor, ne yaptınız gibi. Rahat da bırakmıyorum peşlerini yani.
Zaten bence sırrı da burada.
Evet.
E, bu konunun sırrı da burada. Peki son olarak e, özel meyve suları, smoothie'ler, e, son zamanlarda çok trend olan e, karışımlar. E, bu diyetlere ve bu uyguladığınız cihaz tedavisine ilave olarak, ek olarak veriyor musunuz?
Tabii ki ben e, listelerimde hep smoothie'lere aslında yer veriyorum. E, kişi bazen diyor ki ben öğle yemeği istemiyorum ama hiçbir şey yiyip içmemiş de olmayayım. Hemen güzel bir smoothie hazırlıyorum. Hatta ben renk renk ayırdım onları. Yeşilli var, pembesi var, kırmızısı var, sarısı var. Kişiye daha cazip geliyor. Bunları da yazıyorum listede. Bir de bizim stüdyomuzda, V I P odamızda böyle bir içecek yiyecek köşemiz var. Kişi e, cihazdan çıktıktan sonra işte o kan şekeri düşüklüğü olmasın diye birkaç tane sağlıklı içecek kendim bizzat seçtim. Onları koyduk. Kişi onları yiyor, içiyor. Ee, küçük böyle protein barlarımız falan var. Onlardan tüketiyor. Bunların e, olması önemli. Bir de stüdyoda olunca kişi kendini daha hem güvende hem daha m, kaliteli hissediyor diyebilirim. Ee, odamızda hem işlemini görüyor hem yiyor içiyor. Duş kısmımız var, oturma kısmımız var. Hepsini bir arada götürüyoruz. Smoothie'ler zaten baş tacımız. Hatta ben bazen diyorum ki kendi elimle mi hazırlayıp götürsem danışanlara. Çünkü gerçekten sevdiğimiz şeyler bu smoothie'ler. Biraz mucizevi geliyor ama kişiye de iyi hissettiriyor.
Peki bu noktada evde kendilerini yapılması, yapmasını da öneriyor musun?
Tabii ki öneriyorum. Smoothie'ler zaten içeriği çok temiz şeyler. Ben öyle, e, içlerine çok sakıncalı şeyler eklemiyorum. Kişi direkt onu ekleyip kendisi yapabilir.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten e, zayıflamanın korkulu bir rüya olmadığını senin sayende de görmüş, duymuş, öğrenmiş oluyoruz.
Çok sevindim o zaman.
Ağzına sağlık. Evet sevgili seyirciler, bugünlük burada programımız sonlandı. Türkiye'nin en çok izlenen sağlık, güzellik, estetik, iyi yaşam rehberiniz Çok Yaşa bugünlük burada sona erdi. Yarın yine aynı saatte birlikte olalım efendim. Hoşça kalın.
Birbirinden değerli bilgilerle cumartesi gününü noktalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.